Alo.
Merhaba.
Aylin? Aramana çok sevindim.
Murat'ın durumunu sormak için aradım.
Murat iyi. Yani şimdilik iyi ama biliyorsun işte. Aylin?
Buradayım.
Sadece Murat'ın durumunu sormak için mi aradın beni?
Ne yapayım? Benimle evlenmek isteyen Murat. Öyle değil mi?
Evet, öyle.
E böyle bir durumda ne yapmamı bekliyorsun ki benden? Alo?
Buradayım.
Niye susuyorsun?
Susmuyorum. Demek düşünüyorsun.
Neyi?
Yani onunla evlenmeyi.
Evet. Düşünüyorum.
İyi.
Ama sadece düşünüyorum.
Peki.
Şimdi kapatıyorum.
Tamam.
Ne bakıyorsun be aman aman? Birine mi benzettin?
Merhaba. Seni bekliyordum da.
Niye?
Bir şey soracaktım.
Neymiş?
Benimle sinemaya gelir misin diye soracaktım.
Sinemaya mı? Yani şimdi sen bana... Yani sen benimle... Ben seni daha önce hiç görmedim. Hangi okuldasın sen?
Ha, biz aynı okuldanız. Yeni geldim ben. Başka okuldan nakil oldum. Adım Mert.
Gelir gelmez beni mi kestirdin gözüne salak şey? <laughs> Aptal. <laughs> Aptal.
Alo. Oo, <laughs> aleykümselam, aleykümselam. Ne var ne yok. İyi misiniz? E, ne yapıyorsunuz? Biz de iyiyiz vallahi. Çor çoluk hepsi iyi. Hepsi. E, nasıl gelelim ki biz? Biz çalışıyoruz. Ondan sonra...
Şş, baksana!
Ben mi?
Sen sen. Gel buraya. Gel.
Ne oldu?
Adın neydi senin?
Mert.
Mert. Sen beni sinemaya mı götürmek istiyorsun Mert?
Şey, evet.
Sen benden hoşlanıyor musun?
Evet, hoşlanıyorum.
İyi tamam.
Kabul ediyor musun yani?
Tamam dedim ya daha ne? Yarın on ikide sinemanın önünde buluşacağız. Olur mu?
O- olur olur. Yarın şahane bir film var, Tarzan. Ha, biletleri ben alırım.
Çok kibarsın. Yarın görüşürüz.
Alo.
Alo, merhaba ben Mesude, Aylin'in akrabası.
Mesude?
Şaşırdın mı ben arayınca?
Doğrusu evet. Biraz.
Senin beni hatırladığın yok, bari ben arayayım dedim.
Bir şey mi vardı?
Evet, bir şey vardı.
Nedir?
Aylin'le ilgili.
Ee?
Aylin yarın sinemaya gidiyor. Tarzan filmine. Yeni sevgilisiyle. Bilmek istersin diye düşündüm.
Bana bunu neden söylüyorsun?
Değer verdiğin kızın ne mal olduğunu kendi gözlerinle gör diye.
Vay be, güzelliğe bak.
Merhaba.
Merhaba. Bu da kim?
Küçük kardeşim Osman.
Memnun oldum. Senin adın ne?
Mert. Kardeşini niye getirdin ya?
İstemiyorsan gideriz.
Hayır canım. Yani iki kişilik bilet almışım da onun için söyledim.
İyi o zaman gider ben Osman'a bir tane daha bilet alırım.
Dur dur tamam ben alırım. İşte.
Ah, teşekkürler. Bakayım. Şurası galiba, hadi gel.
Okulda olduğundan bin kat güzelsin biliyor musun? Zor tanıdım valla.
Teşekkür ederim.
Hayır ben milli eğitim olsam okul kıyafetlerini kaldırırım. Sen çok...
Ya bak ne güzel ağaçtan ağaca uçuyor değil mi?
Ya.
Film seni pek sarmadı galiba. Hadi gel Osman'cığım biz yer değiştirelim. Bak buradan daha iyi görürsün, gel.
Afrika, karanlık, hayatta kalmanın adeta bir drama dönüştüğü yer. Öldürmenin ya da kaçacak delik aramanın günlük işler olduğu vahşi topraklar.
Ne şahane değil mi Aylin abla? Tarzan Aslan'ı nasıl yendi ama?
Beğendin mi?
Beğendim tabii ya. Hadi gazoz.
Dur ben sana alıp geleyim.
Olmaz. Ben alacağım kendim. Bana para ver.
Ama kaybolursun şimdi sen oralarda.
Kaybolmam, büyüdüm ben.
Al bakalım.
Bu parayla bir tek gazoz mu alınır?
Evet, daha ne?
İyi.
Dikkatli ol.
Merak etme.
Hadi ama Aylin. Ne diye kaçıyorsun ki benden?
Bütün bunlar için çok erken Mert. Ben bir Osman'a bakayım.
Şundan. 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 Şundan.
Merhaba.
Merhaba.
Aylin abla bak.
Bunlar ne? Hani gazoz alacaktın?
Bu amca ne istersen al dedi.
Tanımadıklarından bir şey alınmaz. Bunu bilmiyor musun sen Osman?
Osman'a kızma, yanlış bir şey yapmadı o. Çok akıllı, terbiyeli bir çocuk.
Haksızlık etme bir kere bana, tamam mı? Biz amcayla tanıştık bir kere. Ee, senin arkadaşmış. Tanımadığım kişilerden ben bir şey alır mıyım bakalım?
Bu da benden.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Hadi içeri gidelim, film başlayacak.
Gazozunu unutma.
Yanında oturan çocuktan hoşlanıyor musun?
Hayır.
Filmi izlemek istiyor musun?
Hayır.
Ben istiyorum ya.
Ne düşünüyorsun?
Hiç.
Madem hoşlanmıyordun, o çocukla niye çıktın?
Kıskandın mı?
Sence ben bir çocuğu kıskanır mıyım?
Ben de o çocuk yaşındayım.
Sen çocuk değilsin ama. Niye çıktın onunla?
Belki de çocuk kalmak istedim.
İnsan bir kere büyüyünce çocukluk artık hayal olur. Yetişkin bir kadının arzularını ancak yetişkin bir erkek karşılayabilir.
Ölmek üzere olan bir erkek mi? Ölmek üzere ve benimle aynı yaşta olan bir erkek mi?
Her şey, her şey bambaşka olabilir.
Lütfen. Kafam çok karışık. Bunları konuşmak istemiyorum.
Tarzan kötü adamları yenmiş midir acaba?